Dostlar şimdi bunlar dikiş aletleri, dikiş makinesine koyulan aletler. Bunun ismi masura, plastik masura. Makinenin içine yapılıyor. Şimdi bu normalde böyle şu şekilde satılıyor. Makinaya, makinenin üstüne ipi koyuyorsunuz ve sarmaya başlıyorsunuz. Bakın ben çok yamuk sarmışım. Normalde düzgün olması lazım. Bunu tekrar çıkartıp tekrar sayır, sar, şey yapmam lazım. Sarmam gerekiyor. Çünkü e, dikişte olmaz yani, atar. Bunun ismi mekik arkadaşlar. İki tip mekik var. Bu makina mekiği. Yani e, şu masurayı sardıktan sonra mekiğin içine koyuyoruz. Makinenin altına, altında bir yer, yer var bunu şey yapmak için. Bunu yerleştiriyoruz. İpini de bu arada o da müdahil olmaya çalışıyor. Hayırdır? Afiyet olsun. İpini de alttan veriyoruz. Üstten de bir ip geliyor. İki iple birlikte dikiş yapmaya başlıyoruz. Önemli olan bu dikişte simetriymiş, onu anladım. Her ne kadar düz yaptığını zannetsen de yamuk gidiyor. Yamuk gidiyor. İşte bu da şey biliyoruz, mezura. Bu masura, bu mezura. Masura, mezura. Bu da mekik. Şöyle makineye koyarken dostlar şu şekilde açılıyor. Şu şekilde açılma yeri var. Açıldığı zaman o makinenin içinde bir nokta var. Hop diye içine takılıyor. Bu da işte kumaşın arkasından çizmek için sabun. Renkli sabunlar var bu şekilde. Bu da yanlış aldığım mekik. Bu mekiği değiştirip tekrar plastik masurayla değiştireceğim. Bu da el mekiğiymiş arkadaşlar. El mekiği. <laughs> Hoca bunu görünce çok güldü. Bu zamanında çok güzel dikişler yapılabiliyormuş bu, yani örgüler diyelim herhalde, örgü. Tığ olabilir. Tığ da herhalde kullanılıyor bu el mekiği. Aslında bunu değiştirmek de istemiyorum. Belki deneriz diye düşündüm. Hazır almışım. Çünkü hem plastiğim var hem metal masuralarım var. İşte böyle tanıttım. Bilmeyenler için, yeni başlayanlar için, benim gibi hevesli olanlar için bir tanıtım olsun. Kendinize iyi bakın. Ne diyoruz? İsmetciğim, hoşça kalın.